Hvad betyder ordet hjem for dig?
Kuzey Kalesi'ne hoş geldiniz. Bu programda 2022 Oscar ödüllerine hem en iyi belgesel hem de en iyi yabancı dilde film olarak aday gösterilmiş Danimarka çıkışlı Flee yani Kaçış filminden bahsedeceğim. Amin isimli bir adamın erkek arkadaşıyla evlilik öncesi hem yıllarca saklamak zorunda kaldığı eşcinselliğini hem de yine yıllarca çektiği mülteciliğin acılarını anlatarak içini döktüğü ve kendisiyle çevresiyle yüzleştiği geriye dönük bir hikayeye sahip Flee. Gerçek bir kişinin yaşadığı gerçek bir hayatı konu alıyor. Dolayısıyla animasyon şeklinde sunulmuş bir belgesel. Yönetmen Danimarkalı Jonas Poher Rasmussen. Amin olarak takma isimle hikayesini anlattığı adam onun çocukluk arkadaşı. 20 yılı aşkın bir tanışıklıkları var. 15 yaşından beri tanıyor ve ancak yıllar sonra bu belgeseli çekerken yaşadıklarını öğreniyor. Hayatının ilk yıllarında Amin, Afganistan'da mutlu bir aileye sahip. Fakat tıpkı 2021'de daha yeni Amerika'nın çekilmesiyle dincilerin güçlenmesi, yönetimi ele geçirmesi gibi 89 yılında Sovyetlerin çekilmesiyle de kendilerine mücahidin diyen Müslüman gruplar terör estirmeye, birbirlerini yemeye, halka saldırmaya, insanların dilini koparmaya yani susturmaya başlıyor. Ve ortalık baskıcı bir cehenneme dönüşüyor. Mücahidin Müslümanlarının katlettikleri arasında Amin'in babası da var. Bu durum karşısında annesi ve kardeşleriyle çaresiz Rusya'ya kaçıyorlar. Ve Avrupa'ya gidene kadar orada kaçak olarak yaşamak zorunda kalıyor hepsi. İşte belgeselde bu kaçış süreci ve yaşadıkları Amin'in ağzından yani birinci elden anlatılıyor. Aslında arkadaşının yaşadıkları ve sırları hakkında bir belgesel çekme fikri Rasmussen'in kafasında hep var. Ama Amin kendini açık etmek istemiyor ve hazır olmadığını söylediği için proje yıllarca gerçekleşemiyor. Derken Rasmussen 2012'de Danimarka Animasyon Okulu'nun bir konferansındayken hikayeyi çizgi film şeklinde çekerse arkadaşının anonim kalmasını sağlayarak hikayesini anlatabileceğini düşünüyor. Amin bu fikri kabul edince önce röportajları tamamlayıp sonra bunlardan bir senaryo oluşturuyor ve beraber elden geçirip son halini veriyorlar. Yönetmen bununla da kalmıyor, yetinmiyor. Amin'in bu yolculuk boyunca bu süreçte kaldığı yerleri ziyaret ediyor.
Aslında Afganistan'a bile gidip evlerine bakacak, inceleyecek ama tam da o sırada bir bombalama olunca gidemiyor. Fakat Rusya'da Amin'in yaşadığı yere ve 6 ay hapiste kaldığı Estonya'ya gidip bu mekanları yerinde görüyor. Animated Documentary, yani animasyon olarak çekilmiş bir belgesel olmasının negatif tarafı buna alışık olmayan insanların dudak bükebilecek, küçümseyebilecek olması. Olumlu tarafı ise hemen diğer belgesellerden ayırt edilmesini sağlaması ki bence bu tarafı ağır basıyor. Animasyonla gerçek bir olayı anlatma, belgesel çekme geleneği yeni değil. 1918'e kadar götürülüyor tarihi ve o günden bu yana çeşitli denemeler var. Fakat 2008 tarihli Ari Folman'ın Waltz with Bashir çalışması Rasmussen için önemli bir örnek oluyor ki bu yapım Oscar'larda en iyi yabancı dilli film adayı olan ilk animasyon olarak da tarihe geçmişti biliyorsunuz. Ayrıca bu belgesele çalışırken bu tarz, yani animasyonlu iki ilginç belgeselden daha haberim oldu. Biri Rithy Panh'ın 2013 tarihli The Missing Picture belgeseli. Animasyon yok aslında ama daha da ilginç bir metod var. Kilden figürlerle, sanki oyuncak figürlerle Khmer Rouge katliamları anlatılıyor. Bir diğer animasyonlu belgesel çalışması ise Keith Maitland'in 2016 tarihli Tower belgeseli. 1966 yılında Teksas'ta bir adamın tüfeğiyle insanları öldürdüğü katliamın görgü tanıklıkları odaklı bir animasyon belgeseli. İleride ayrı birer program yapılmasını hak eden işler ikisi de. Flee belgeselindeki animasyonun stili konusunda şunları söyleyebilirim. Benim gördüğüm kadarıyla belgeselde 3 çeşit görüntü kullanılmış. Birincisi ana anlatım görselini oluşturan, detaycı olmayan, sade ve gerçekçilik hissi vermeye çalışan ama bence sıradan bir animasyon. İkincisi Amin'in yoğun duygularla hatırladığı anılara eşlik eden, kısa süreli, ekspresyonizmle sürrealizm arasında mekik dokuyan ve fluid, yani akışkan bir animasyon stili. Zaten Rasmussen hem şiirsellik hem de gerçekçilik bu belgeselde bir arada olmalıydı. Özellikle de görsel açıdan diyor. Ve bu fluid kısımlar şiirselliği iyi veriyor. Üçüncü görüntü çeşidi ya da çeşnisi de diyebileceğimiz ise bahsettiğim Tower belgeselindeki gibi aralara serpiştirilmiş arşivden haber görüntüleri.
Arşiv görüntüleri Tower'daki kadar bütünleşememiş animasyonla ve biraz ayrıksı kalmış ama aralardaki şiirsel fluid animasyonların işini fazlasıyla yaptığını söyleyebilirim. Animasyonun stili belirlenirken fotoğrafçılık ve resimden de faydalanılıyor. Işık, renk, kompozisyon, gölgelendirme tarzı için ressam Edward Hopper, fotoğrafçı Ray Metzker ve yine fotoğrafçı Alexander Gronsky'den faydalandığını söylüyor Rasmussen. Belgesel iki ray üzerinde yol alan bir tren gibi eşcinsellik ve mültecilik üzerinden ilerliyor. Esas odak noktası ise ikisinin de ortak noktası. Nedir bu? İkisi de saklamayı ve saklanmayı gerektiren varoluşlar. Eşcinselliğini açıklayamadan içinde yaşamak, içine kapanmak, içine kaçmakla, kaçak yaşadığı ülkede yakalanma korkusuyla istediği gibi yaşayamamak, dolaşamamak, yabancılaşmak arasındaki bağlantıyla Flee belgeseli bize kaçamak yaşamayı ya da kaçak yaşamayı anlatıyor. İkisi de aynı sıkıntılı, kasvetli, dayanılmaz varoluşa çıkıyor. Ya da belki de var olamamaya. Flee adı da buradan geliyor zaten. Yani düz bir çeviriyle kaçış denmiş ama basit bir kaçıştan ziyade bu kaçışın komplikasyonlarıyla kaçak yaşamak da gizli bu isimde. Flee belgeseli Cannes Film Festivali'nde premier yapacakken Covid nedeniyle iptal edilince ilk kez Sundance'de gösteriliyor ve Dünya Sineması belgesel kategorisinde jüri büyük ödülünü alıyor. Aynı yıl Dünya Sineması drama kategorisinde de yine bu kanalda yer verdiğim Kosova yapımı Hive filminin, Kovan filminin jüri büyük ödülü de içinde olan 3 ödülün birden sahibi olarak bir rekor kırdığını da hatırlatayım. Belgeselin sonlarına doğru Rasmussen Amin'e senin için yuva nedir diye soruyor. Kaçmak zorunda kalmadığın güvenli bir yerdir. Geçici olmayan bir yer diye cevap veriyor Amin. Hepinize kaçmak ve saklanmak zorunda kalmadığınız hayatlar dileyerek bir programımıza daha noktayı koyalım. Belgeselle kalın, hoşça kalın.